Şu an İlayda için. <laughs> Yorumları sıralaması galiba bundan bir önceki yoruma baksana. Nasıl yani? Ben de yazdım. Drake evet hatırlıyorum. Ben size zorla yazdırmıştım. Ama main oh düşüyordum. Kademe bir abone olmuş. İkinci ayını kutlamış. Nice 2 ay 2 yıl 2 ömürlerimiz olsun ama Allah kurtarsın. Yolumuza hoş geldin. Kalsiyeciğim unutmam. Çok teşekkür ederim ben de. Yayına geldiğin için, selam verdiğin için. Unutmam ben öyle şeyleri. Ama B12 var arada da unutabiliyorum yani. Kesin olmasın. <laughs> Doluyuz ya. Hala inatla şu çete gelip nasıl Dodo F yazabiliyorsunuz kanka? 6 ay oldu, 7 ay oldu lan. Yani gerçekten inanılmazsınız. Mikrofonla alakalı bana verdim. Oh lan. Devam.
3, 2, 1.
Oğlum bu ne ya? <laughs> O Discord nasıl bir Discord?
Kaderinden kalanı sen de geçmiyor.
Aa!
Volkswagen, das Auto.
Oğlum bu çok iyiymiş ya. Bundan var mı? Link var mı? Link var mı? Ben mont taşımaktan nefret ediyorum çünkü. Zaten senin Twitch'te olanlar hariç daha eski yayınları nereden bulabilirim? Bir yolu varsa söyler misin? Çok canım sıkılıyor bu aralar. Balım yani Twitch Tracker'dan klipleri bulabilirsin ama yayın tekrarları siliniyor. Tamam Kutay'ım bay bay. Bu ben amına bak. Osman'la İlayda ben. Darette dere derette dere derette dere derette dere. Mutlu ne zaman mutlu olacağız lan?
Tek bir şey var. Eğer şu Bodrum'daki Ağustos böceklerini atmazsanız ben gidiyorum.
Siktir git. İlayda benim yayınımda gözükmüyor.
Koptum ama.
Aşkım ayağıma hangi renk oje süreyim? Kırmızı olmuş mu? <laughs> Ya.
I win! <laughs> Niye uyumuyorsun mu? Uyudum balım. Mutluluğu aramayı bıraktığımız zaman doğru.
On the Benz like Segway.
Aa, bunu Twitter'da görmüştüm. Çok güzel.
On the Benz like Segway. Coffee in my screen got a template. King with my queen on the top, that's checkmate.
Get back to the dishes, bitch.
Got the gal and say hits in the dance. Some of pen man's Benz got.
Uçak geliyor. Uçak geliyor. Aç ağzını. Uçak uçak. Uçak. Şefim öyle değil.
Gososo.
Mesleğin ne? Babayım.
Uy! Ben de böyle cosplay yapayım mı? Saçlarım uygun ya. Ne deriz o işe? Ha? Ahmet Efe olayı ne lan? Ne o? İçini yakmaya başladığı zaman kamerası. <laughs> Yapayım mı böyle bir şey? Ama böyle kıyafetim yok ki. Cosplay barı açayım mı? Diyeceğim de daha hiçbir bar dolmadı ki. Bak 2,5 yıllık yayıncıyım. Hayatımda bir tane barım dolmadı lan. Hiçbir şey demiyorum size bak. Yine ay, çok kötü oldum. İyi yayınlar. Teşekkür ederim Mert'ciğim. Hoş geldin. Seninki sarmaz, devam et videoya. Baba izlemezsin. Aman ben hep böyle izliyordum. 30K açıyor çünkü. 30K açıyorum da 2 yıl duruyor orada yani. 3 lira atsa bir kişi oluyor. Bir de ben 30K yapmıyorum. Ben hatırlıyor musunuz? İlk bilgisayarım yokken bilgisayar barı açtığımda 6K'ya açtım. Her ay zam geldi. 7K, 8K, 10K, 20K, en son 30K oldu. Ben yapmıyorum ki, zamcık geliyor. Benle alakalı değil. Zam geldikçe orası artıyor. Zam geldikçe orası atıyor. Zam geldikçe orası atıyor. Bunun benimle ne alakası var? Ha ben mi yapıyorum? Zamcık pek zamcık değil ama. Bu arada Masterlit kademe bir abone olmuş. Aramıza hoş geldin balım. Teşekkür ederiz. Allah kurtarsın, sefalar getirdin. Devam. Ne olur Neon Jet cosplay yapalım. Oy bundan bu cosplay'den yapayım mı? Ha? Ha? Hı? Ha, buna evet dersiniz değil mi? Hı? Hı? Hı. Vayanor Zelderler toplamda 20 hediye abonelik vermiş. Çok teşekkür ederim balım. Bunlar da Hamido, Fadeizm, Onur, Mixoy, Akif, Berkay, Şözer, Jordi, Fior, Akanama, Yalçın, Enes, Yusuf, Ustad, Anger, Saha, Tarık, Okan ve Kolda gitmiş.
Hoş gelmişsin ağam. Bütün marabaların yolunu beklirdik.
Gidenlere Allah kurtarsın diyorum. Devam. Sizler de Vayanor çok teşekkür ederim balım. Kesene bereket desteğin için. Bu arada eğer Hype Train'e bir kişi daha abone olur veya bit atar veya hediyelik atarsa Hype Train başlayacak. Teşekkür ederiz. Dünkü T'nin hazır.
Hoş gelmişsin ağam.
Teşekkür ederim Vayanor.
Bütün marabaların yolunu beklirdik.
Çok sağ ol balım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim senin tatlılığına. Bunu yap, bunu yap. Hı. Nasıl ayağım uğurlu geldi. Evet, evet, evet ayağın uğurlu geldi. Canımsın ve onurum. Çok teşekkür ederim. Spotify'a da zam gelmiş. Evet duydum. Devam. Yarın form.
Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down.
Helal lan, ip içimde kalmıştı.
Yağmur ne yaptın? Kırdın mı? Aferin. Zeki amcaya ne diyeceğiz?
Know me since I hit the top.
Aa! Niye kırıp hem de amcayı piç diyor? Faruk 100 bit atmış. Kesene bereket balım. Çok teşekkür ederiz desteğin için. Hype Train'i de başlattığın için teşekkür ederiz. Sıla'da 5 lira atıp çift çift demiş. Sıla kesene bereket. Çok teşekkür ederim desteğin için. Çok teşekkürler. Bu arada Hype Train ikinci seviyede %75'te. Belki bu sefer bitiririz. Belki bu sefer bitiririz lan. Çok yaklaştık. Şu an ilk defa level 2 olduk lan. Ne olur lan. <laughs> İlayda'nın küçüklüğü. Bak bak. Bak aynı bak surata bak.
Aferin. Zeki amcaya ne diyeceğiz?
Piç. Piç. İlayda'nın çocukluğu değil de İlayda'nın çocuğu olabilir. Osman İlayda'nın karışımı böyle bir şey çıkabilir. Pijdir pij. Bu hamsterlar pijdir. 4 level'da bitmedi. Birinci seviyeyi tamamladık geçen Hype Train'i.
Know me since I hit the top. Hey, this a rolling, not a stop. Watch shit don't never stop. This the flow that got the block hot.
Uy çok havalı.
Bir gölgelere baksana gözlükteki.
Hoş gelmişsin ha. Bütün marabaların yolunu beklerdik.
Üçüncü kim? Yo o ikisi Jirox.
<laughs> Yok o ikisi Jirox. Ay. Teşekkür ederim Lefuso. Yaşar Oğuz kadem bir abone olup 10. ayını kutlamış. 10 aylık serisini de hiç bozmamış. Bebeksin demiş. Nice 10 ay 10 yıl 10 ömürlerimiz olsun ama Allah kurtarsın. Çok teşekkür ederim desteğin için.
Abi.
Oğlum ben bunu izledim. Çok iyi bu video bak.
Jirox. Abi.
Keşke tatile gitsem de ben de böyle bir şeyler yapabilsem. Piç. Piç 3 lira 60 bugün akıyor ya. Neyse here comes the money demiş. Piç çok teşekkür ederim. Kesene bereket balım desteğin için. Herhalde bu setup'ta donate geliyor. İlayda'nın setup'ta donate gelme büyüsü falan mı var acaba? Çünkü bize bir yayında bu kadar donate gelmez normalde. Büyü müyü var herhalde burada. Korktum. Bir tık bir ürkmedim değil, bir korktum. Tatil mi ne o bilmiyorum, ben de hiç yapmadım. Taşkın derler 300 bit atmış. Kesene bereket balım. Çok teşekkür ederim desteğin için. Çok teşekkürler.
Hoş gelmişsin ha. Bütün marabaların yolunu beklirdi.
<laughs> Hype is real diyerek Vaenor 30 hediye abonelik vermiş. Bunlar Hip Hop Was Heroes'a kendine Enes. Bak Enes kendi abone olmamış, gördün mü? Yusuf, Lord Hasan, Heper, Friska, Alperen, Emre, Lipic, Eres, Kido, Memi, Baha Dönmez, Acar, Ferhat, Başkasına, Müzisyen, Gojo, Joro, Eleanor, Javelin, Kosenk, Missile, Entertainment, Entertainment Düşmanı, Yasin, Furkan, User, Dash, Afrek ve Arton, Anadolu Kertenkesine gitmiş. Desteğim ve inancın umarım asla bitmez. Balım çok teşekkür ederim desteğin için. Gidenleri de Allah kurtarsın. Devamı sizde diyorum. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. <laughs> Hype Train'de level 4'te 23. seviyedeymiş. Eğer şey yaparsanız çok sevinirim. Böyle ittirirseniz. En çok da bitlettirirseniz çok sevinirim. <laughs> Vaynor. Mua. Teşekkür ederim.
İstedim hayatımdan daha
Ne? Eski sevgilinle yaptığınız tatil planını arkadaşınla gelmişsindir. Daha iyi. Daha iyi bu arada. Daha iyi. Daha iyi. Daha iyi. Daha iyi. Ben okey yani. Eski sevgilim olduğu için zaten eğlenemezmişim bu tatilde onunla. Arkadaşımla yapmak gayet iyi. Çok iyi. Okey, çok iyi. Çok iyi. Makara o değil mi?
İstedim hayatımdan daha
Oğlum o vücut... <laughs> Tamam anladım şimdi ben. Okey. Şey vücutundan değil mi? Espri ne? Espriyi anlamadım. Ya donate'i kaçırdım. Ne yazdı? Ne yazdı? Ne yazdığını göremedim. Özür dilerim. Çok teşekkür ederim ama özür dilerim. Neydi o? Göremedim. Kesene bereket balım. Çok teşekkür ederim. Eski sevgilisi arkadaşım olmuş. Bence siz yanlış anladınız. Bence siz yanlış anladınız. Ben Sıla gördüm çuf çuf dedin. Ben de dedim ki oh, Sıla dedi böyle demiş dedim. Teşekkür ederim. Bazen çok görüyorsun. Ya size dün ne yaşandığını söylesem bak. Ses kaydı var. Ses kaydı var. Dur bu video bittikten sonra buradan sesi alırsa dinleteceğim. Mutlu evet bu koltukta keramet olabilir ya. Doğru. Baksana Lokuna çok sevinirim.
Ladies and gentlemen, we got him.
Ladies and gentlemen.
Mutfak robotu muyuz lan biz? Mutfak robotu muyuz lan biz? Yarın okuyacağız Demircim.
We got him.
Uy. Bu ben ya. Mone 3 lira TL yollamış. Oturduğun koltukta keramet sanırım ondan geliyor. İleride lütfen sen de bu alerti koy yazıyordu. Hiç teşekkür ederiz. Kesene bereket Moni. Çok sağ ol balım. Money money money. Gelinler robot değildir. Yes sir. Bu arada son bir dakika Hype Train 4. seviyede. Lan. Keşke çarpsaydı. Oğlum çimento mu?
Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billie Eilish. Watch on my wrist, but I want that diamond.
İlayda Bey. Lan kimin sikti?
Ella se mueve en espiral, quita su tanga y me pone mal. Tiene el área abdominal y toda.
Onun içinde kilot mu yok? O üstündeki aynı zamanda kilot mu? Şu an o rahatsız olmuyor mu? Kafamda çok fazla soru var şu an. Kafamda çok fazla soru var.
Quita su tanga y me pone mal. Tiene el área abdominal y toda.
Önemli olanın boyu değil işlevi olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Seviye 3 Hype Train için çok teşekkür ederim. Ballarım kesenize bereket. Seviye 2'ymiş. Olsun. Seviye 2 tamamlandığı için çok teşekkür ederim. 52 abonelik ve 400 için kesenize bereket. Teşekkürler. Celil Selen Zelil. <laughs> Celil Selen Zelil mi? 3 lira atmış. Burcum ve yükselenim ne demiş? Kesene bereket balım. Çok teşekkür ederim. Yengeç Burcum, yükselenim Başak. Ah!
Oh, shit.
Aa!
Benim orada Selamlar.
The lonely loner seems to free his mind at night.
Aa, night. Oha, çok iyiydi. Aa! E nasıl çıkacak oradan?
Bitch, I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billie Eilish. Watch on my wrist, but I want that diamond.
Anne! <laughs> Merak
Etme anne. Meku'yu bugün çok üzgün. Onu bugün asmakta ağlatacağım.
Yallah şuradan ver yanı. Allah! Yakaladım bro. Verirsin yanı. Pam pam pam.
Mount Everest ain't got shit on me.
He's just standing there.
Supra! Faruk 100 bit atmış. İleride bu kız yengeç burcuymuş. Çok duygusal. Sarıl sev, kulun kölen olur bu. Siz de öyle. Siz de bana böyle sarılıp beni severseniz sizin de kulunuz köleniz olurum. Zaten de duygusalım. Zaten de çok sevgi doluyum. Supra!
She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry.
Kids ball.
Yeah, women's ball.
Light as fuck. You feel me?
Ya biz de karşılaştığımızda şey yapalım. Mesela böyle şey olacağız ya, böyle yapalım. Tamam mı? Yolda birbirimizi görürsek böyle yapalım. <laughs> Burnum tıkalı değil ya. Uf ya. Yayın açmayacağım demedim mi dedim ama özledim. Evet Faruk ya. Böyle yaparız. Tamam ya. Uf. Tam çekmeyelim uf ya. Karşıdan geçenler çeksem işte tanıştığımızı anlarım. Taşkın canımsın tamam. Ya deli sanarsan. Hay ben dedim ya şimdi ben artık yolda geçen kim nah çekerse onu bizim chatten olduğunu anlayacağım. Bu bizim aramızdaki gizli bir bilgi. Bunu yaymayın. Çünkü şimdi eğer bunu bizim chatten olmayanlar gelip de böyle benden nefret ediyor. Düşünsene böyle yüzüme sürekli böyle yapıyor biri. Ben de sanırım ki bizim chatten. Halbuki çocuk şey sürekli benden nefret ettiği için nah çekiyor değil mi? Çok kötü olur. Unutmam Dungeon Lord. Kanka bu adam çok yetenekli bence bu arada.
Got her.
I found some wild glizzies.
Ben bundan çok korkmuştum ilk gördüğümde. Hala çok korkunç.
Ama satışlar çok düştü yani. Millet ekmek alacak parayı bulamıyor ki.
Peki sizce niye böyle oldu?
Valla niye böyle oldu? Bu kadarını bilemeyiz.
Peki abi nasıl olacak böyle? Nereye kadar devam eder?
Nasıl bilemeyiz.
Bakalım 2023'te göreceğiz bakalım ne değişecek, ne gidecek. Hani bir de bu sözleşme var. Sözleşme bitiyor yer 2023.
Ne? Ana! Kayo'nun poposu nasıl öyle oynuyor?
Boyum 1 Boyum 1
Aa! Unexpected bana özel naç çeker misin ödülünü almış. Seni çok seviyorum balım. İyi ki varsın. O bıçak dedik sana zamanında twerk yapıyor diyor. Oha.
78.
Aa ben de. Ya ne kadar çok ortak yönümüz var ya.
Aa ben de.
Eray sen sunucu değil misin?
Hepimiz 1.78'iz. Ay etek çok güzelmiş. Ay üstü. Ay etek de üstü de çok güzelmiş. Link var mı? <laughs> Kayo dans robotuymuş. Sonradan savaşçı problemmiş. Z-tap yapınca oluyor. Ha, tam deneriz. Ya evet, ellerinin kedisi Şimu ölmüş gerçekten. Allah sabır versin, başı sağ olsun. Editlerini görüyorum, içim parçalandı. O kadar uzun zaman büyüttüğün çocuğun gibi olan bir şey kaybetmek çok zor. Ya ben çok fazla ellerini izlemiyorum. Hani yayında oluyorum veya uyuyorum işte denk gelemediğim için ama ya ben bile çok üzüldüm. Aa, araba çok güzel. Bundan ne olur chat bundan.
Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in sight.
Ve her şey kötü gittiğinde dahi.
Kanka. Sinox gecenin sözünü alıp biz bu alemin en güzel kızını bir akşam güneşinde iki birayla tarihe gömdük demiş. O yedi bu arada.
Çok dertlendiğinizde dahi unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var. Kendinize iyi bakın. Daima gaz kesmeden yolunuza devam edin. Görüşmek üzere.